Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez, Üsküp Kemal Paşa Mahallesi. üç yüz dokuz ada on parsel iki yüz üç metrekare yüzde yüz imarlı arsa. Elektriği, suyu, doğalgazı, her şeyi mevcut. Altın bilezik ayarında. Üsküp beldesinin dibinde, doğası, manzarası şahane. İster yatırımlık, ister oturumluk. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Kırklareli Merkez, Üsküp Kemal Paşa Mahallesi'nde iki yüz üç metrekare yüzde yüz imarlı arsa fırsat fiyata. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin.